Merhabalar, ben İktisat dördüncü sınıf öğrencisi Ceren Güzel. Bugün sizlere Dücane Cündioğlu Ölümün Dört Rengi kitabından bahsedeceğim. Ondan öncesinde Dücane Cündioğlu'nun hayatı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Kendisi aynı zamanda yazar, düşünür. bin dokuz yüz yetmiş sekizde siyasi olaylar sebebiyle cezaevine girmiş bir Türk milliyetçisiydi. Toplam dört yıla yakın cezaevinde kalmış ve burada Kur'an okumayı, namaz kılmayı öğrenmiştir. bin dokuz yüz seksenlerden itibaren yayınlamaya başladığı ilk yazıları kendisinin dini bilimler ve bu bilimlerin modern eleştirisi üzerinedir. Daha sonra yakın tarihte din ve bilim, din ve siyaset ilişkilerini ele alan incelemelerinin yanı sıra bazı monografiler yayınlamış. Felsefe, teoloji, psikoloji, tarih, edebiyat, çeviri, sanat, mimarlık, sinema gibi de farklı alanları da ele almıştır. on üç yıl boyunca sürdürdüğü köşe yazarlığını beş Şubat iki bin on bir tarihinde sonlandırdıktan bu yana sadece tıp, matematik ve hukuk üzerine çalışmaktadır. Son olarak Dücane Cündioğlu'nun kader teorisiyle ilgili bir kesitini dinleyelim.
Tamam. Üç cümle.
Merak ettim.
Birincisi, olan olmalıydı. İkincisi, olacak olan olur. Üçüncüsü, bu iki önermeyi kabul ettiğimizde zorunlu olarak ortaya çıkan sonuç önermesidir. O halde olan olur. Olan olmalıydı geçmiş zamana aittir. Anlamı şudur. Madem ki oldu, olması gerekiyordu. Hiç direnmeye gerek yok. Kabul et. Yola devam et.
Hı hı.
Olması gerekmeseydi zaten olmazdı. Madem oldu, olması gerekiyordu. O halde olan olmalıydı. Olacak olan olur, gelecek zaman ifadesidir. Eğer bir şey olacaksa olur. Ya olur mu olmaz mı filan diye boşuna vehimlerle kendini e, sıkıntılara sokma. Sen yürümeye devam et. Olacak olan olur. O yüzden geçmiş zamanla ve gelecek zamanla ilgili bu iki önermeyi tasdik ettiğimizde, onayladığımızda zorunlu olarak buradan üçüncü bir önerme ortaya çıkar. O halde olan olur.
Gelelim ölümün dört rengine. Sokrates'in bir sözüyle başlamak istiyorum. E, felsefe ölümü tercih etmektir diyor Sokrates. Bununla bağlantılı bir söz, bir şey söyleyeceğim ve onun üzerinden e, kitap anlatmaya başlayacağım. Hazreti Muhammed ölmeden önce ölünüz der. Nedir bu ölmeden önce ölmek? E, açıkçası Dücane Cündioğlu bunun üzerine biraz kafa yormuş ve makalesini Ölümün Dört Rengi adlı makalesinde bu hadiseye dayandırıyor.
Hiçbir şey boşa yaratılmamıştır. Elbette biz insanlar olarak buna inanıyoruz ve Dücane Cündioğlu diyor ki hiçbir şey boşa yaratılmamıştır. Renkler de boşuna yaratılmamıştır. Dücane Cündioğlu şehvetin, hırsın ve alışkanlıkların ölümü olarak kırmızı ölümü adlandırılıyor. Ve burada da Hazreti Yusuf örneğini veriyor. İkincisi beyaz ölüm, yani iştahın ölümü. Yemeden içmeden uzaklaşmak, yani yemek için yaşamak değil de hani hep deriz ya, yaşayabilmek için yemekten bahsediyor. Bunu da şurada yine aslında bir kesit olarak almıştım, onu da söylemek istiyorum. Diyor ki bu umutsuz boşluktan bizi çıkarabilecek geçidi nasıl bulacağız diye soruyorsun. İftar sofralarını protesto etmekle işe başla. Hani şu lüks restoranlarda, beş yıldızlı otellerde, dindan haramzadelerin sofralarında verilen o şaşalı iftar sofraları var ya, önce o nefsin o fısk dolu sofralarından koru. O masalarda iftar yapmaktan utan. O iftar tarzının orucun hakikatini bozacak, ondan emin ol. Sonra o fısk sofralarına bir taş at da bakalım, şeytanın asırlardır açıkta kalan o tek gözü bu sefer gerçekten de kör oluyor mu, olmuyor mu? Yapacağın en son şey talip şeytanı hafife almak olsun, kendi şeytanını dedik. Gelelim sonuncu ölümümüze. Ee, son aşamamız artık siyah ölüm. Siyah ölümde kaçmak, yapmamak yok. Yani eylemsizlik değil, tam tersi bir eylem var. Bu eylem dediğimiz nedir? Halkın arasına girmek, insanların dertleriyle artık iç içe olmak. Ee, hani Dücane Cündioğlu demiş ya kitabında, herkesin bir hirası olmalı. Peygamber Efendimizin cahiliyenin İslam gelmezken öncesi son devrini biliyoruz. Sıklıkla insanlar ya bu eşinden dolayı parası var, pulu var, ne istese var. Yeri geliyor ki hiç gün çıkmadı oluyor diyerek insanlar anlam veremiyordu. Çünkü diğer üç ölümlerini gerçekleştirememişlerdi. Fakat peygamber sıklıkla ne yapıyordu? Hira'ya gidiyordu ve özünü dinliyordu. Hayatı anlamlandırmak adına. Artık o üç ölümü gerçekleştirmişti çünkü ve sonuncusu kalmıştı. Ne diyecek ona? Cebrail vasıtasıyla Allah'ın ayetini gönderecek. Diyecek ki, ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk ve insanları uyar. Çünkü sen artık oldun, piştin ve dördüncü ölüme geldin. Yani siyah ölüme. Burada ne yapacaksın? Eylemsizlik yok, çekilip oturmak yok. Artık kendi dertlerini açtın. İnsanlar, diğer insanlar dertlerini kendine dert edineceksin diyerek buradan da bu örneği vermiş ve siyah ölümü adlandırmış oluyor.
Siyah ölümle ilgili pek çok kişinin bildiği bir öykü varmış. Ben bu kitabı e, okuduktan sonra üzerinde araştırma yaptığımda öğrendim ve çok kısa onu anlatacağım. Zamanın birinde iki tane kardeş var. Bir tanesi dağda insanlardan uzak çobanlık yapıyor ve o derviş olarak biliniyor. Diğer kardeşi ise şehirde, yani hepimizin olduğu gibi insanların içinde, günlük hayatın içinde ayakkabıcılık yapıyor. Kardeş, şehirdeki kardeşi onu gidip sıklıkla ziyaret ediyor ve diyor ki e, derviş bir kere de sen gel beni ziyarete. Kardeşi tamam diyor, ikna oluyor ve hayvancılıkla uğraştığı için ve derviş olduğu için küçük bir mucizesi, mucizesi var. Bezden torbalara sütünü dolduruyor ve o sütü hiç bozulmadan o bez torbalarıyla bir yerden bir yere taşıyabiliyor. Derviş abi kardeşime de eli boş gitmeyeyim diye yine bir bez torbaya sütü dolduruyor ve dağdan bulduğu yerden şehire iniyor. Sonrasında ayakkabıcılık yapan kardeşinin dükkanına giriyor. E, dükkanda sütü bir yere asıyorlar ve süt yine damlamıyor. Herkes çok şaşırıyor ve görenler dervişin mucizesi olduğunu söylüyor ve ardından e, içeriye bir tane alımlı hoş bir hanımefendi giriyor. E, derviş şöyle belki de fark etmeden yan gözle bir bakış veriyor. E, ondan sonra ne oluyor tabii ki hemen bez torbada süt ufaktan ufaktan akmaya başlıyor, dervişin sütü. Derviş de şaşırıyor ne oldu diye. Kardeş de diyor ki işte kardeşim, dağda derviş olmak kolay. Önemli olan insanların içinde, günahın içinde, her türlü algımızın meyilli olduğu günahların içinde, o günlük içinde derviş olabilmek diyor. Peki nasıl olacak bu ölmeden önce ölmek? Bir kere insan olarak en başta hepimizde diyor bir hastalık var. Zayıf görünmekten korkuyoruz. Bize aciz demesinler, bize yapamadı, edemedi demesinler, bize beceremedi demesinler diye zayıf görünmekten korkuyoruz. Hastalıklarımızı başka bir hastalıkla tedavi etmeye çalışıyoruz. Bu ne zafer kazanma hastalığı, ben yaptım, ben ettim, ben öne geçtim. Öncelikle bunlardan sıyrılmak ve aciziyeti kabul etmek lazım diyor. Ve buna dayalı olarak çok güzel bir sözü var. Diyor ki düşmekten korkmamalıyız. Çünkü düşmek yolda yürüdüğümüzü gösterir. Sadece bir yolda yürüyen insanlar düşebilir ve her defasında düşelim. Ama bir öncekinden daha iyi düşelim, daha sağlam kalkalım diyerek düşmekten korkmamamız gerektiğini ve yeri geldiğinde acziyatımızı kabul etmemiz gerektiğini söylüyor.
Bu dört ölüm şeklini farklı örneklerde de bulmamız mümkün aslında. Gandhi örnek verebiliriz yaşamıyla. Mesela Thales ya da yine bizim kendi dünyamızdan Mevlana, Yunus, Şems. Bunlara baktığımızda bu ölüm şekillerinin aşamalarının hepsini yaşadıklarını görüyoruz. Son olarak sureti bırak, görüneni de görünmeyecek olanı da bırak. Sen özünü bul diyor Dücane Cündioğlu. Aç avucunu bak ne göreceksin. Ya avucunda bir şey olduğunu ya da avucunda bir şeyin olmadığını. Her iki halde de avucunun içini göremeyeceğin kesin. Neden acaba? Avucundakilerin varlığı veya yokluğu sana avucunu neden unutturuyor, diyor.